Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Yunan basını. Türkiye Osmanlı hayaline son vermeli. Kimse Büyük Türkiye istemiyor. Yunan basını, Türkiye'nin Osmanlı hayallerine son verilmesi gerektiğini, ABD ve Avrupa Birliği dahil kimsenin Büyük Türkiye istemediğini yazdı. Yunan Pentapostagma gazetesinde Türkiye hakkında dikkat çeken bir yazı kaleme alındı. Türkiye ile işler çok ciddi ifadeleriyle verilen haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istediği ve bunun acil olarak önüne geçilmesi gerektiği yazıldı. Gazete, Osmanlı'yı canlandırmak isteyen sadece Erdoğan olmadığını, Türk askerinin yanı sıra Türk halkının büyük çoğunluğunun da bu hayale inandığını belirtti. Gazetede emekli Tuğgeneral İhsan Başbozkurt'un görüşlerine de yer verildi. Ancak Başbozkurt'un görüşleri çarpıtıldı. Türk askeri birliklerinin Yunan ve Kıbrıs topraklarını işgal etmek istediği gibi küstah bir yorumda bulunan gazete, Başbozkurt'un bir televizyon programında Ermenistan ve Yunanistan'ı işgal etme girişimini gösteren bir harita sunduğu yalanını ortaya attı. Gazetede yer alan haberde, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de kendi hakkını savunma çabalarına da yer verildi. Haberde, Türkiye'nin bu çabalarla geçmişteki Büyük Türkiye'yi canlandırmak istediğine vurgu yapıldı. Ayasofya'nın camiye çevrilmesini de hazmedemeyen Yunan basını, bunu faşist bir politika olarak lanse etti. Türkiye'nin büyük bir uyanışa geçtiği vurgulanan haberde, Amerika Birleşik Devletleri de Avrupa Birliği de hiç kimse bariz nedenler dolayısıyla Büyük Türkiye istemiyor ve yakın gelecekte bunun önüne geçilmeli değerlendirmesi yapıldı. Gazetede ayrıca Yunanistan, Ege ve Akdeniz'de Türk birliklerini püskürtmek için askeri yapısını mümkün olduğunca güçlendirmelidir ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin Kıbrıs'ta inşa ettiği üs, ABD ve Yunanistan'ı panikletti. Türkiye'nin düşmanlarının en büyük kabusu haline gelen Bayraktar dronlarına, Kıbrıs'ta inşa edilen drone üssünün de eklenmesiyle birlikte Ankara'nın bölgede genişleyen etkisine karşı duyulan rahatsızlık arttı. Türkiye'nin Akdeniz'deki yeni üssü, 20 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla Kıbrıs Barış Harekatı yıl dönümü törenleri sırasında tam faaliyete geçti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin askeri üs hamlesi Yunan basınınca işgal başlıklarıyla manşetlere taşınırken, Türk işgalinin yıl dönümünde kullanıma açılacak ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de hakim bir pozisyondaki Kıbrıs adasına İHA ve SİHA üssü kurma kararının 2019'da Libya ile yapılan deniz yetki anlaşmasının imzalanmasından sonra alındığı ifade edildi. 16 Aralık 2019'da Dalaman'daki üsten kalkan Bayraktar TB2 modeli silahlı insansız aracı 5 saatlik bir uçuşun akabinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale askeri hava üssüne inmişti. O zamandan bu yana Geçitkale, Doğu Akdeniz nöbeti tutan SİHA'lar için iniş noktası, Dalaman'sa daimi üs olarak kullanıldı.
Pist yenileme çalışmalarının yapıldığı Geçitkale Hava Üssü'nün daimi SİHA üssü olması için bakım ve tamirat merkezlerinin kurulması, silah sistemlerinin ve cephanelik depolarının inşa edilmesi, mevcut yapıların yenilenmesi gibi çalışmalar yapılacak. Türk savunma sanayisinde devrim. Yapay zeka platformu kurulacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, yapay zeka teknolojilerinde en hızlı olan ve bu teknolojilerle sistemlerini en hızlı dönüştüren ülkelerin yakın zamanda diğerlerine üstünlük sağlayacağını belirterek, bu doğrultuda hazırlıklarına devam ettiğimiz Savunma Sanayi Başkanlığı, yapay zeka platformunu en yakın zamanda hizmete açmayı planlıyoruz, dedi. Yenilikçi Yazılımlar Yarışıyor programının ikinci dönem ödül ve üçüncü dönem yarışmaları imza töreni Savunma Sanayi Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. İsmail Demir burada yaptığı konuşmada Ar-Ge ve teknoloji yönetimi faaliyetleriyle güvenlik güçlerinin kullanımına sunulan savunma sistemlerindeki kritik bileşenleri tamamen yerli ve milli imkanlarla üretmek için çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi. Şu ana kadar 47 Ar-Ge projesini başarıyla tamamladıklarını, 62 projenin devam ettiğini dile getiren Demir, bu projelerin toplam bütçesinin 3,5 milyar lira olduğunu dile getirdi. Demir, son yıllarda özellikle yazılım teknolojilerinde baş döndürücü gelişmeler yaşandığına, yazılımın bütün teknolojiler için en temel bileşen haline geldiğine dikkat çekti. İsmail Demir, yükselen ve çığır açan teknolojiler içerisinde yazılım teknolojileriyle doğrudan ilgili yapay zeka, büyük veri, geniş bant teknolojileri, robotik, otonomi ve siber güvenlik teknolojilerini destekleyen alt teknoloji başlıkları üzerinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Yapay zeka teknolojisinde birçok projeyi eş zamanlı olarak başlattık. Geleceğin muharebe ortamları için oyun değiştirici nitelikte bir teknoloji olarak görülen sürü zekası OTA faaliyetlerini geçen yıl tamamladık. Bu yıl içerisinde sürü zekası teknolojilerine yönelik yayınlamış olduğumuz savunma sanayi geniş alan Ar-Ge çağrılarıyla ülkemizi muharebe ortamında üstün kılacak proje önerileri topladık ve değerlendirmeye başladık ifadelerini kullandı. Rusya Kırım'ı kıskacına aldı. Türklere siyasi baskı yapıyorlar. Ukrayna'ya bağlı bir yarımadayken 2014 yılında Rusya tarafından ilhak edilen Kırım'da Türkler zor günler geçiriyor. Kırım davasının sembol isimleri değişik bahanelerle Rus istihbaratı tarafından gözaltına alınıyor. Bunlardan birisi de Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Neriman Celal. Celal ve beraberindeki 4 kişi Perevalyone köyündeki doğalgaz hattına bomba konması olayıyla ilgili gözaltına alınarak tutuklandı. Avukatı Nikolay Polozov, FSB güçlerinin Celal'e yöneltilen sabotaja yardım etmek suçlamasının sabotaj düzenleme olarak değiştirerek durumu daha da ağırlaştırdığını söyledi. Tutukluluk süresi 4 Kasım'a kadar uzatılan Celal, bu tarihte hakim karşısına çıkacak. Kırım'da infiale neden olan tutuklamanın ardından Rusya Federal Güvenlik Servisi FSB, sabotaj eyleminde adı geçen Aziz Ahtemov ve Hasan Ahtemov isimli iki Kırım Tatarına ait itiraf videosu yayınladı. Videoda iki isim, biz Ukrayna'nın Herson şehrinde, Kırım'ın Perevalne köyünde saldırı organize etmek üzere bir görev aldık. Sait diye bir adamla görüştük. Bu adam içinde peynir ve patlayıcı olan bir poşeti bize verdi, diyor. Rusya'nın bölgeyi Kırım Tatarlarından arındırmak için her türlü yolu denediğini söyleyen Kırım Tatar Milli Meclis üyesi Doçent Doktor Gayana Yüksel, Neriman Celal'in uydurma bir komployla tutuklandığını söyledi. Yüksel, bu olayların esas amacı bölgede yaşayan Kırım Tatarlarına gözdağı vermek. Neriman Celal çok aktif bir kişiydi. Aslında Kırım platformuyla değil, daha önce de Ukrayna'ya gelerek açıklamalar yapıyordu. Daha sonra Rusya'nın tasvip etmediği Kırım platformu açılış zirvesini ziyaret etmesi son nokta oldu. Şimdi bu saldırıyı gerekçe göstererek onu tutukluyorlar. Sadece aktivist ve siyasiler değil, tüm insanlar baskı altında. Kimin kapısına gelecekleri, evini arayacakları, tutuklayacakları belli değil. Bu nedenle durum çok kritik, dedi. Gayana Yüksel, bu davayı bu şekilde kurguladılar. Rusya kanunlarına göre bu tür suç 12 ila 15 yıl hapisle cezalandırılıyor. Dikkat çekici olansa Neriman Celal'i siyasi bir duruşla suçlamıyorlar. Terörist olarak göstermeye çalışıyorlar. Celal'le birlikte tüm Kırım Tatar halkını terörist olarak lanse etmeye çalışıyorlar, şeklinde konuştu. BAE Türkiye'ye yeni teklif yapmaya hazırlanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri aralarında bir dönem ikili ilişkilerin gerginleştiği Türkiye'de olmak üzere 8 ülkeyle ticaret alanında müzakerelere başlayıp bunları 6 ila 12 ay içinde tamamlama niyetinde olduğunu açıkladı. BAE Dış Ticaret Bakanı Sani El Zeyudi, doğrudan yatırım, çeşitli alanlarda ticaret ve turizm sektörünü de kapsayacak anlaşmalar için görüşmelerin 6 ayla 1 yıl arasında değişen süre içinde tamamlanmasını umut ettiklerini belirtti. Sani El Zeyudi, biz çok agresif, hızlı bir çalışma ve hızlı müzakereler yürütülmesini istiyoruz, dedi. Zeyudi, müzakerelerin hangi ülkelerle yürütüleceği konusunda tam açıklık getirmedi. BAE, bu ay içinde yaptığı açıklamada Türkiye ile birlikte Hindistan, İngiltere, Güney Kore ile ekonomi ve ticari alanda ilişkileri geliştirmek istediğini açıklamıştı. Kenya, Endonezya, İsrail ve Etiyopya, Körfez ülkesinin ticaret anlaşmasını imzalamak istediği ülkeler içinde yer alıyor. Türkiye, Gürcistan arasında imzalar atıldı. İşbirliği güçleniyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün Gürcistan ziyareti kapsamında iki ülke Adalet Bakanlıkları arasında ortak mutabakata imza atıldı. Görüşmeye ilişkin açıklamada, adli konularda bilgi ve deneyim paylaşımının ikili ilişkilere yapıcı katkıda bulunacağı belirtildi. Bakan Gül, ikili ve heyetler arası görüşmelerde Türkiye'deki yargı reformu ve insan hakları eylem planı kapsamında atılan adımları aktardı, terörle mücadelede adli işbirliğinin önemini vurguladı. Gürcistan Adalet Bakanı Bregadze ise bakanlığın önceliğinin adalet hizmetlerinin kalitesinin artırılması, insan haklarının güçlendirilmesi ve mevzuat altyapısının gözden geçirilmesi olduğunu söyledi. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından Gül ve Bregadze, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı ile Gürcistan Adalet Bakanlığı arasında ortak mutabakata imza attı. Gürcistan Başbakanı Garibaşvili, ülkesinin toprak bütünlüğüyle egemenliği, Avrupa Atlantik entegrasyonu konularında verdiği destek için Türkiye'ye teşekkür etti. CIA'den dikkat çeken itiraf: El-Kaide bizi tekrar tehdit edecek. ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı CIA Direktör Yardımcısı David Cohen, El-Kaide'nin 1-2 yıl içinde ABD'yi tehdit eder seviyeye gelebileceğini ifade etti. Başkent Washington'da düzenlenen 2021 İstihbarat Zirvesi'ne katılan Amerikan istihbarat kurumlarının yetkilileri, birkaç yıl içinde El-Kaide'nin Afganistan'da yeniden güçleneceği iddiasında bulundu. Zirvede konuşan CIA Direktör Yardımcısı Cohen, El-Kaide'nin Afganistan'a doğru bazı potansiyel hareketliliklerinin emarelerini şimdiden görmeye başladık. Şu anda çok erken ancak bu süreci yakından izleyeceğiz değerlendirmesinde bulundu. El-Kaide'nin Afganistan'da yeniden güçleneceği öngörüsünü paylaşan Cohen, ne zaman El-Kaide veya hatta DAEŞ ABD'yi tehdit edecek kapasiteye ulaşabilir? 1-2 yıllık zaman dilimi kulağa mümkün geliyor yorumunu yaptı.